Ne?
Muhtar olacağım.
<laughs> Niye geniş paça bir pantolon?
İşte muhtarlar öyle giyiniyor ya. Altına şöyle dedem sport bir tane iskarpin ayakkabı. Hani altı yüksek.
Hı.
Yüksekler var ya şöyle.
Hı.
Onlardan. Şeyimi de gömleğimi de pantolonumun içine vereceğim.
Hı.
Her yerden gözükür. Muhtar geliyor dediler. Olmaz mı?
Niye muhtar olmak istiyorsun peki? Sebebi ne? Özellikle niye muhtar?
Oğlum,
Emekli olunca niye muhtar olmak istiyorsun?
oğlum saygınlığımız olacak.
Hı.
Allah Allah.
Muhtarlar çok mu saygınlar?
Olsun. Sonuçta bir ortama gittiğinde muhtar geldi diyorlar. Cenazeye gittim muhtar geldi diyorlar.
Ee?
Bir yemeğe gidiyor muhtar diyorlar. Muhtar hep yer gösteriyorlar. Muhtar şuraya otur diyorlar.
Hı.
E, belediye başkanından sonra geliyor oğlum. Muhtar. İmam. İmam olamam da muhtar olurum. Şimdi bir yemek olunca kimi çağırıyorlar? Cenaze yemeği var.
Hı.
Cenaze yemeğine kim çağırıyor? Köyde olsun düşün.
İlk başta muhtar çağırıyor.
İmamı çağırıyorlar önce. Dua okusun diye. Arkasından muhtar geliyor. Eğer belediye başkanıyla ailenin arası iyiyse belediye başkanı geliyor. Ne yapıyor? Üçüne protokol yeri bırakıyorlar. Yani masanın tam ortasını onlara ver, şey yapıyorlar. Muhtar şimdi bir tane pide fazla istiyorum dese muhtara vermezler mi?
Sırf bir tane pide fazla yemek için muhtar olmak istiyorum bence.
Ya oğlum şimdi bak. Bir ortama gittin.
Bak.
Mesela şu kum kat. Bana getirirler. Ben bir tane almak zorundayım. Bir tane alırım, bir daha isteyemem. Ama muhtar dese ki şu iyiymiş bir tane daha verin dese muhtara hemen aman muhtarım derler. Muhtar olacaksın abi. Asgari ücret veriyor mu? Dabıncı da veriyor.
Hı.
E, daha ne istiyor? Emekli olayım muhtar olacağım. Valla. Oğlum muhtarlar iş yapmıyor ki.
Muhtarlar önceden para kazanıyordu.
Niye? Şimdi,
İki, ikametgah para alıyordu. Şuna para alıyordu. Buna para alıyordu.
şimdi yine yine alıyorlar.
Artık almıyorlar.
Olsun.
Artık şeyden ikametgahı falan öyle yasal işlemleri herkes internetten çıkartıyor.
Ömer amcayı biliyor musun sen?
Ömer amca kim?
Abi Paşa Aşık Veysel'in muhtarı.
Yo.
Bilmiyor musun Ömer amca?
Nereden bileyim ben?
Oğlum adamın bir adam bir tane muhtar aylığına bir sürü daire aldı lan.
Abidin Paşa'nın kızı mıyım? Sadece aylıkla olmuyor işte o şeylerle.
İşte var demek ki aralarda bir şeyler var demek ki.
Ha,
Hep onu merak ediyorum. Muhtarların ne arada şeyleri var. Onları merak ediyorum.
ha. Bizim muhtarımız şeydi.
Neydi?
Dürüsttü. Eyüp Kılıç. Soyadımız tuttuğu için de akrabam benim derdi. Ama adam öldü koronadan.
Hmm, yazık.
İyi, muhtar olacaksın abi. Şimdi ben muhtar olsam kötü mü olur? Emekli olsam, muhtar olsam kötü mü olur?
Muhtarın karısı derler tabii, kötü olur mu?
Allah Allah.
<laughs> Muhtarın karısı geliyor diye benim de bir havam olur.
Gideceğim. Bir de muhtarların artık e, şeyleri de güzel oluyor. Kulübeleri de güzel oluyor. Sıcak. Sıcak oluyor.
Akşama kadar orada oturacaksın, gelenden gidenden çene çalacaksın ha.
He.
Ama şöyle de yapıyorlar mesela.
Mangal yakarım kapının önünde.
Şöyle de yapıyorlar mesela. Muhtar oluyor ama çoluğunu çocuğunu ya da karısını oturuyor, oturtturuyor, gidiyor kendi başka iş yapıyor.
He, dört bin iki yüz elli lira oğlum şu an.
He.
Muhtar maaşı.
E, ben gider orada otururum.
Bir de silah veriyorlar.
E, ben gider orada otururum. Sen de gidersin sağda solda bir iş daha yaparsın.
Bak şimdi muhtar olursun.